Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi e, challenge'lar yapacağız.
Ee, e, burada e, ödüllerimiz ve cezalarımız var.
Evet.
Biz e, taş kağıt makas yapacağız. E, bunlardan çıkar e, çıkarsa onların içini açacağız, okuyacağız. E, ya e, makyaj yapacağız ya da e, ya da böyle e, şeyler yiyeceğiz.
Ya da cezalarımız. Şöyle bir tane acı kraker var. En kötüsü.
Evet, limon var. Bir de e, şeftali suyu var.
Şeftali suyu.
Burada da böyle e, bunlar da makyaj şeyleri.
Makyajlarımız falan.
Şimdi e, o zaman taş kağıt makasa başlayalım. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Oo, ben başlıyorum.
Ya. O zaman ben de ceza alacağım. Sen istediğini alabilirsin.
Ee, şu pembeyi seçmek istiyorum.
Evet, bakalım içinden hangi yazı çıkacak.
Ee, bundan bir karakter çıktı. Mavi. Şöyle.
O zaman onu ayıp koydu. Bir aç bakalım.
Evet. Ee, bunda ne yazıyor? Pembe ruj. Pembe ruj.
Pembe ruj. Al bakalım şuradan verelim.
Pembe rujumuzu süreceğiz şimdi. Çok merak ediyorum şimdi. Şimdi şunu şöyle tutabilir miyiz?
Şöyle şöyle bir tutalım yeter.
Hı. Evet, sürdüm. Bu şekilde oldu. Bence çok güzel rengi var. Tamam. Aynamızı da şöyle koyalım. Ee, aynamız bu göz kremlerini kullanırken e, kir...
Şimdi de ceza alacağım ama cezaların içine boş da koydum. İnşallah dolu almam.
Evet. İnşallah dolu olabilir. Merak ediyorum. Aa, şöyle ha, alalım.
Aa, yere düştü. <laughs>
Alalım bakalım. Acı kraker.
Acı. Ya dedim oyunun başında acı kraker çıktı.
Acı.
Alın size acı kraker.
Acı krakeri ye bakalım.
<laughs>
Şimdi acı krakeri yediğine göre ben çıkıyorum.
Yaptıklarımızı şöyle kenara koyalım.
Aa, taş kağıt makas yapacaktık tekrardan. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Kıt kıt kıt.
Ya.
Yine ben kazandım. Şimdi ben şu maviyi çekmek istiyorum. Mavinin içinde ne var bakalım. Aşırı merak ediyorum şu an. Pembe far.
Pembe var şuralarda da var. İstersen al.
Ee, tamam, ben buralardan alayım pembe far. Şunu çıkartmak istiyorum ama alabilir misin? Biraz uzun sürecek gibi. Şöyle alayım.
Ama birazcık zor çıkar.
Gel. Tamam, pembe e, şuradakilerden alayım.
Arkadaşlar. Pembe var.
Yine ben e, aynamı elime alayım.
Arkadaşlar bu arada videomuzu beğenmeyi, abone ve like atmayı unutmayın tabii ki de.
Ben az süreceğim çünkü bunlardan az geliyor. Hatta küçükler, yani bizim yaşlarımızda olanlar için olduğu için.
Arkadaşlar bunu duyuyor musunuz?
Ya, göremiyorum şu an gözümü. Neyse tamam, oldu.
Pembe far çıktı.
Bir tane de su cezamız var. beş saniye içinde ya da on saniye içinde şuradaki suyu bitirme.
Sana şunu şunu Evet, o, e, o aşırı derecede zor. Şimdi tekrardan taş kağıt makas.
Ya on ya da beş saniye.
Taş kağıt makas.
Aa dur, ben daha seçmedim cezalarımı. Hadi lütfen boş. Yaşasın, boş çıktı.
<laughs> İnanamıyorum. Hadi. Um, taş kağıt makas.
Ya bu ne?
Bu sefer sen çek istersen.
Hangisini çek?
Ben çekiyorum, çekiyorum. Turuncuyu çekeceğim.
<laughs> Buraya bir köpek.
<laughs>
<laughs>
Çektim. Ee, fondöten.
Ay onu getirmeyi unuttum.
Fondöteni getirmeyi unuttuk. Özür dileriz bu arada. Şöyle şöyle tatlı bir karakter de çıktı burada.
Anne
Bazıları da karakterler var. Fondöteni getirmeyi unuttuk. Fondöteni getiriyor diyeceğim. Fondöten süreceğiz şimdi. Çok az.
şu kadarını sana getirdim.
Heh, teşekkürler. Şimdi bunu yüzüme süreyim ben.
Biraz çıkalım.
Sürebilirsin. Bir diğerlerinde fondöten var mı? Diğerlerinde?
Şurada var.
Yok, başka fondöten koydun mu? Ben bilmiyorum bu arada.
Yok koymadım.
Ay bir tane. Bir tane varmış orada.
Hayır.
Şimdi sürdüm. Tekrardan. Ee, şimdi sen cezanı çek bakalım gidelim.
Allah'ım lütfen bu. Bakın.
Öyle yapmak yok.
Şu bana iyi geliyor. Ya kağıtlı.
Dolu. Ne?
Çire, çirkin makyaj.
Çirkin makyaj ben mi yapıyorum, sen mi yapıyorsun? Tamam, ben yapayım.
Ben istediğimi yapacağım.
Ben yapıyorum. Ben yapıyorum. Gel çirkin makyaj yapacağız şimdi sana. Şöyle.
Dudumato, dudumato çiçeği.
Şöyle. Şimdi fondötenden alalım biraz.
Dudumato çiçeği şaşırım.
Bilmiyorum, çok çirkin yapacağım herhalde. Gel bakalım. Ay, ay çok sürdü.
Yaydırmayacağım. Sana inat yaydırmayacağım.
Şunu.
Dur şimdi. Um, bu ne? Bu şey. Tamam.
Şu.
Şimdi bundan. Hayır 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 yaydırmak yok.
Ya bana ne ya?
Ama çirkin yapacağız. Çirkin yapmamız lazım. İdil gel bakalım buraya.
Can.
Bakalım buraya. Gel bakalım buraya. Gel bakalım buraya.
Ya ne yapıyorsun?
Buraya. Gel bakalım. Tamam oldu.
Evet.
<laughs> Aç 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 aç.
Hayır.
Çirkin yaptık. Çirkin dedik, çirkin yaptık.
Ya niye ben de öyle bir ceza koydum?
Ya boş ver, silme silme, daha çok oluyor.
Bana. Oynayayım. Heyecan.
Oh. <laughs> Şimdi ben çekiyorum. Ay, tekrardan taş kağıt makas.
Dur dur bak.
İdil silmekle uğraşıyor. Şöyle fondötenlerimizi de koyalım. Evet.
Ruju oradan çek.
Ay saymıyorsun. Gel biraz. Tamam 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 tamam. Bu kadar da kalsın, bu kadar da kalsın, bu kadar da kalsın.
Dur hayır oynamadı.
Ay tamam yeter yeter yeter, bu kadar da kalsın. Ceza sonuçta. Hadi taş kağıt makas tekrardan. Aa, bu sefer İdil çekiyor, ben cezamı çekmek istiyorum. <laughs> Bana ceza ne gelecek acaba?
Oha! Ninja.
Ninja geldi. Bir tane de karakter çıkıyor sanırım ödüllerde.
Dur bakayım bu nasıl ya?
Otur biraz gör.
Rimel. Rimel.
Rimel. Rimel nerede? Rimel, rimel.
Ha göz kalemi demek istiyor yani.
Rimel bu.
Evet. En iyisi bana çık.
Yere gözlerine arka. Ay ben şeyimi yere vurdum. Ah. Burnum.
Yalnız kirpiklerimi zaten uzun. Daha çok uzun yapıyor.
Gözlerim şöyle.
Bir de ceza çıkmış. Mira böyle bir yapıyormuş. Kirpiklerini saçıma kadar uzatmış. İşte öyle yapıyor. Evet.
Tamam öyle nasıl olsun. Tamam şimdi e, ben e, Allah'ım inşallah boş çıkar, Allah'ım inşallah.
Cezanı çekiyorsun.
Bunu seçiyorum. Ne olur boş, ne olur boş, hadi hadi. Of açamıyorum ha. Boş boş boş, yaşasın boş. Yaşasın boş.
Neyse ki ben güzel şeyimi aldım. Hadi.
Hı. Hadi her şey makas.
<laughs> Al.
Of. <laughs>
Oha! Oyuncağımıza bakar mısın? Aa, şeyler. Ekibler.
ee, e, şu, şu olsun. Son çıkan oyuncaklarla e, makyaj yapmaya çalışıyorum gözümde.
Ne?
Far.
Far, far.
Far! Yani istediğim renk var. Far. Annemin farı var, bir de benim farım var. Ama gelin. Gelin arkadaşlar.
Annenin farından sür. Ben bu, bunu, bunu sürdüm. Keşke ondan sürseydim. Oo.
Simli simli.
Biraz simli gibi.
Şuna bir bakar mısınız?
Burada yalnız.
Mira ayna.
Ayna ayna buyurun. Ayna nerede? Ayna önümde görmedim. Ah, aşkım. Evet.
Bunu nereye koyacağım?
Evet. Oraya koyabilirsin. Oh, oh, oh. Şuna döküldü. Neyse.
Bu oldu.
Ben ceza.
Diğerine de siyah sürmek istiyorum.
Ben cezamı çeksem artık. Cezamı çekiyorum. Al bakalım. Ben cezamı açayım. Arkadaşlar da beklemesin. Açamıyorum ama. Açtım. Kraker mi çıkacak acaba? Bir ucundan gördüm ama. Ruj çıktı, ruj.
Yani en kötü ruj makyajına yapacaksın.
Ruj makyajı.
En kötüsünü.
Bu böyle kahverengi tonlarında gibi. En kötüsü bence bu.
İstediğin ruju alabilirsin.
Yani kahverengi siyah tonlarında ya. Aslında ooo, bu biraz kırmızı.
Sadece neyse onu alma, istersen şunlardan seç.
Tamam, ya da şundan seçeyim. Bunu ben bunu ben kullanmadım değil mi?
Kullandın mı onu?
Onu kullanmadım. Yok, onu kullandım. Bunu bakayım. Ben bunu kullanmadım. Onu kullandım. Pardon, bunu şunu yapayım ya. Tamam tamam. Bunu yapacağım. Bu da böyle simli bir şey.
Ay gözümde kaldı arkadaşlar şu anda.
Şimdi biraz ben bunu sürebilir miyim? Ee, şimdi alalım. Bir tane ruj sürdüm. Çok güzeldi. Bunun üstüne bu da sakızlı gibi bir şey.
İyi ki de Mira bana bu kötü makyajda böyle bıyıklar falan yapmadı.
Ay keşke yapsaydım. Hadi.
Ama eğer birazcık sana ben de.
Oo çok güzel. Hadi başlayalım.
Oo! Aç bakalım.
Açayım mı?
Hı. Ama bunda oyuncak çıkmadı arkadaşlar.
Evet.
Helal.
En sonunda e, bu çıkan oyuncaklarla makyaj yapmaya çalışacağız. Renkleri varsa. Beyaz da ben bu parlağı düşündüm. Bir tane mavim var.
Göz kalemi.
Mavi bunlar. Göz kalemi bu.
Bu.
Yok bu. Göz kalemi bu var.
Lan ucu bitmiş bunun.
Arkadan kalem tıraş var mı?
Aa, bir tane daha vardı sanki.
Kalem tıraşlar çıkar.
Heh, orada bir tane gördüm siyah.
Burada siyah var.
Ucunda vardı.
Siyah var gibi. Kirpiklerine değil o. Eyeliner da değil o.
Ha, ne yapacağım o zaman?
Ha, bunun kaş kalemi dediğine göre kaşlarını boyayacaksın.
Göz kalemi.
Göz kalemi olduğuna göre altlarına mı yapılıyordu? Unuttum. Bir yerlerine yap. Bilmiyorum.
Ne yapacağımı bilmiyorum, o yüzden tırnaklarımı yapıyorum.
Tamam yap. Ben de cezamı çekeyim.
Aa.
Çektim böyle bir ceza. İnşallah boş çıkmaz. Yani bir, bir artık bir ceza çıksın istiyorum.
Yana bir, bir bakar mısın? Yana bir, bir bakar mısın? Arkadaşlar bunların hepsini sizin için yapıyorum. Mira bir yanağıma bakar mısın?
Ayağını kokla. Bunun makyajla ne alakası var?
Kendi ayağını koklayacaksın. Kendi ayağını koklayacaksın. <laughs> Bana ne sen?
Bacağımı koklasam.
Kokla.
Tamam. Oldu. Çok da gelmedi kokusu aslında. Neyse. Bunun içinden de oyuncak çıkmadı. Bana iki tane oyuncak çıktı. Sende de iki tane var.
Çünkü cezalardan çıkmıyor.
Turuncu turuncu var.
Yalnız artık ceza kalmadı. Ay e, ödül kalmadı.
Ödül kalmadı. Ödülleri e, baştan mı yapalım?
Hadi.
Neyse ceza çıkar artık.
Neyse tamam.
İkimiz de aynı yaptık. Bir daha yapıyoruz.
Seçeyim mi?
Evet.
E, boş.
Dolu benimki dolu dur. Bırak bırak dolu benimki. İlk önce ben yapayım. Ondan sonra çek. Ben yapayım ilk önce.
Saçını makasla kes değil mi?
Kes saçını makas.
Ya.
Küçük ucundan keseceğim. Ben keseceğim. Artık şuradan kestim. Nereye gitti bilmiyorum. Az kestim ama. Ben de bunu seçeyim.
Oha benimki dolu.
Boş. Boş boş boş.
Dur açmadım.
Aç, açayım mı? Ne? Kötü makyaj.
Limon. Ya.
Limon gel ben sıkacağım. Gel gel gel. gel. Ağzını aç. Aç ağzını. Aç ağzını.
<laughs>
Aç ağzını. Dur. Dur dur. Gelmedi. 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 <laughs> Çok ekşi değil mi?
Burada da videomuz bitti.
Aha bunlarla makyaj yapacağız. Bana mavi ve şey çıktı. Ee, ben
Bana kahverengiyle kırmızı çıktı.
ben bunu e, alacağım. Ben bir tane beyaz. Bir tane de far kullanacağım. Şimdi makyajlarımızı silelim.
Ben aynayı almayı unuttum.
Makyajlarımızı silip iki tane şeyle makyaj yapacağız. Al istersen sen de sil. Gözlerim falan, gözüme tekrardan far süreceğim. Şimdi.
Yüzümü de fondöten sürdüğüm için onu da sileceğim. Tamam.
Öyle göstermeyeceğim.
Şimdi bitti.
Hemen göstereyim.
Ben beyaz şeyimi süreceğim. Ama sen de fondöten süreyim. Oo. Ama sen kırmızı sür, kırmızı
Bende kırmızı var.
ve turuncu.
Ha, ondan da sürüyordum. Yalnız ben ondan sürmüştüm ve silmemiştim.
Bir şey diyeceğim. Şeyi unuttuk. Ee, ya da başka bir video daha mı çeksek acaba böyle?
H, O, A, T, Ç, I,
Bu sefer full ceza.
D, M, A, O, Ç, P, Ş, U,
Gel. Ayna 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 bana ayna lazım. Ayna ayna söyle bana, benden daha güzeli var mı dünyada? Aslında bir şey diyeceğim. Bunda ten rengi de var. Bak biraz ten rengi var.
O zaman şuralardan başka ben de hangi renk çıkmıştım? Kahverengi.
Gözde siyah da var gözde.
Yalnız kahverengi bir şey. Ha, bu var.
Bir şey diyeceğim. Benim bu gözlerim de var. Karakterlerin detayına kadar yapmaya çalışacağız. Ben mavi far süreyim, ondan sonra şey yapacağım. Hmm, siyah bir şey lazım. Siyah kalem.
Bunu çıkar. Ya bir dur.
Diğer gözüme de mavi uygulayacağım.
Sadece mavi kullanabiliriz.
Hı. Burada e, karakterlerin gözüne baksana. Senin karakterlerin gözü falan.
Benimki siyah.
Hı, tamam, benimki de siyah.
Ama ben yeşil kullanacağım.
Benimki de siyah. Benim karakterimin gözü siyah. O yüzden eyeliner kullanacağım. Bu eyeliner sanırım. Ben çekmeye çalışacağız.
Yanlış.
Ay çok değişik oldu. Bismillahirrahmanirrahim. Of, fena oldu altı. Of, nasıl çektim? Kedi, aha. Nasıl çektim baksana.
<laughs>
Dur. Gel.
Hayır.
Bir saniye.
Başka ceza kalmadı yalnız. Arkadaşlar ben zaten sevdiğim için bu acı krakeri aldım. O yüzden yemeye başladım.
Ay ben nasıl yaptım buraları? Arkadaşlar çok kötü oldu.
Sanki kötü makyaj çıktı. Ben kendime... Bir de bana bak çatlak kız. Bir de sen rengiyle bak böyle bir birleştir bana bir bak.
Tamam, videomuz da burada sona ermiştir.
Sonra bir tane daha video çekeceğiz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şu an benim gözümün haline bakar mısınız? Çok kötü oldu.
Bir de bana bakın.
Bunun gözüyle bir şeyler yapmaya çalıştık. İdil de böyle şeyler yaptı. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.